Merhabalar. Bu videomuzda idari başvuru yollarını konuşacağız. İdare hukukunda son dönem sınavlara baktığımızda kaymakamlık sınavında ve özellikle hakimlik sınavında idari başvuru yollarının her dönem neredeyse sorulara da olduğunu görüyoruz. Mesela son 3 yılın kaymakamlık sınavına baktığımızda ortalama 2 yıl ikişer soru, son yılda da bir soru bu idari başvuru yollarından geldi. Yani en az bir sorunun geldiği son 3 yılın istatistiği bize bunu gösteriyor. Yine hakimlikte de son 4-5 yıllık sınavlarda mutlaka kamu denetçiliğiyle bağlantılı soruların, bilgi edinmeyle bağlantılı soruların geldiğini görüyoruz. Biz şimdi idari başvuru yolları başlığında 3 konu üzerinden yürüyeceğiz. Birincisi Kamu Denetçiliği Kurumu, Kamu Baş Denetçiliği. İkincisi bilgi edinme ve değerlendirme süreci, bilgi edinme hakkı ve kurulla bağlantılı olan kısım. 4982 sayılı yasadan bahsedeceğiz. Üçüncü olarak da İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'ndan bahsedeceğiz. Şimdi İnsan Hakları Eşitlik Kurumu bunlar içinde özelliği itibariyle baktığımızda düzenleyici, denetleyici kuruluş olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde Kamu Denetçiliği Kurumu'nun da kamu tüzel kişiliğine sahip olduğunu biliyoruz. Bunlar içinde tüzel kişiliğe sahip olmayan bir bilgi edinme ve değerlendirme kurumunun olduğunu görüyoruz. Bilgi edinme hakkı da bu bağlamda değerlendirilecek. Aynı şekilde kamu denetçiliği de hukuki dayanaklarını anayasadan alıyor. Anayasada bu konuda açık düzenlemeler var. Bu bağlamda değerlendiririz. Şimdi ilk sorumuzda bir bilgi edinme değerlendirme kuruluna yönelik bir soru. Yani aslında kurulun yapısını soruyor. Şimdi bizim kurula ilişkin şöyle bir genel bilgilerimizi toparlamakta fayda var öncelikle. Şimdi kurul 9 üyeden oluşuyor. Bu kurul üyelerinin tamamını Cumhurbaşkanı seçiyor. Sorumuzun cevabı Adana önermesidir. Cevabımız çıkıyor ama burada şuna dikkat edeceğiz. Normalde Cumhurbaşkanı birçok kurula üye atarken başkanını da seçiyor. Cumhurbaşkanının kurula üye atayıp başkanı seçemediği kurumlardan bir tanesidir Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu. Yine buna benzer neresi var? Kişisel Verileri Koruma Kurumu için de benzer bir şey söyleyebiliriz. Onun dışında Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda da zaten seçmiyor. O nedenle orada da herhangi bir başkan atama gibi bir durumu söz konusu değil. Şimdi kurul 9 üyeden oluşuyor. Kaç yıllığına seçiliyor bu kurul üyeleri? 4 yıllığına seçiliyorlar. Tekrar seçilme hakkı var. Bu toplanma usulüne baktığımızda kurulun en az ayda bir defa veya ihtiyaç duyulduğunda başkanın çağrısı üzerine toplanabildiğini görüyoruz. Bu top usul esas çalışma tarzı soruları bolca geliyor. Kurulun sekreterya hizmetini ise kim yürütüyor? Kurulun sekreterya hizmeti Adalet Bakanlığı tarafından yerine getiriliyor. Dikkat edin, sekreteryalar daha önce Başbakanlık yürütüyordu süreci. Yeni dönemde Adalet Bakanlığı'na geçmiş oldu.
İkinci soru bilgi edinme değerlendirme sürecine dair aslında bir bilgi edinme başvuru süreci. Şimdi bu konuda şuna dikkat edeceğiz. Bu sürecin nasıl gittiğini bilmekte fayda var. Şimdi süreç şöyle başlıyor. Ondan sonra sorunun cevabını da vermiş oluruz. Şimdi bilgi edinme hakkı konusunda kişi öncelikle kendi kurumuna bir başvuruda bulunuyor. Şimdi bu hangi kurum olacak? Hangi kurumlar bilgi edinme kanunu kapsamındadır? Ya kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ya da kamu kurum ve kuruluşlarına başvuracak. Burada mesela özel hukuk kişileri, dernekler, sendikalar, vakıflar bilgi edinme kanunu kapsamında değildir. Buna özellikle sorularda dikkat etmekte fayda var. Şimdi siz kurula bir başvuruda bulunacaksınız. Kurul kendi kurumunuza başvuru yaptığınızda kurum iki türde aslında yanıt verebilir. Birinci durum nedir? Sizin yaptığınız başvuruya 15 iş günü içinde bu konuda bir bilgi vermesi lazım. Yani sizin bilgiye erişim süreciniz 15 iş günüdür. Peki diyelim ki birden fazla kurumdan ihtiyaç var bilgi toplanmasına. Bu durumda süre nedir? Başka bir kurumdan da görüş almaya ihtiyaç varsa 30 iş günü içinde şey yaparsınız. Bu kurum size bir bilgi vermesi gerekiyor. Süreç ya 15 iş günüdür ya da 30 iş günüdür kural olarak. Peki bedel ödüyor musunuz burada arkadaşlar? Ödenmesi gereken tutarı da size bildirilir. Siz de ödenmesi gereken tutarı 15 iş günü içinde yine ödemeniz gerekir. Şimdi kurul yaptığınız başvuruya 15 iş günü veya birden fazla kurumdan bilgiye ihtiyacınız varsa, kurum 30 iş günü içinde cevap vermezse veya 15 iş günü içinde cevap vermezse siz nereye gidersiniz bu konuda? Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na itiraz etme hakkınız var. Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na itiraz süreci kaç gündür? 15 gündür. Cevabımız Bursa önermesi. Cevabımız çıkmış oldu. 15 gün içinde Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na itiraz edersiniz. Kurul sizin yaptığınız başvuruyu ne kadar süre içinde sonuçlandırmak zorunda? Kurul sizin yaptığınız başvuruyu 30 iş günü içinde sonuçlandırmak zorundadır. Yani burada şuna dikkat edeceksiniz. Cevap verme süreleri hem kurumun size cevap verme süresi iş günüdür, hem kurulun itirazı sonuçlandırma süresi iş günü olarak düzenlenmiş 15 ve 30 iş günü. Bilgi edinme ve değerlendirme kuruluna itiraz süreciniz ise 15 gündür. Cevabımız Bursa önermesidir diyelim. Bu usul özellikle sorularda dikkat etmemiz gereken konulardan biri.
Şimdi bilgi edinme kanununun kapsamı soruları. Bu tür sorular da çok fazla geliyor. Bilgi edinme kanunu kapsamı soruları. Şimdi şöyle toparlayabiliriz bilgi edinme kanunu kapsamını. Birincisi genel hatlarıyla baktığımızda işte ticari sırlar. Onun dışında haberleşmenin gizliliğine ilişkin olan sırlar. Ondan sonra sivil ve askeri istihbarat birimlerine, istihbarat faaliyetlerine ilişkin olan sırlar. Yine açıklanması devletin emniyetine, dış ilişkisine, milli güvenliğine zarar verici nitelikte olan sırlar. Bunlar ne kapsamındadır? Devlet sırrı niteliğindeki sırlar bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Yani ne yaparsınız? Bunlar konusunda size bilgi verilmez. Özellikle çok fazla ticari sır bağlantılı veya devlet sırrı bağlantılı taleplerin reddolduğunu görüyoruz. Uygulamada çok fazla da gördüğümüz usullerden biridir. Yani bunlar kapsam dışında. Peki ne kapsam içindedir? Mesela fikir ve sanat eserlerine ilişkin bilgi edinme başvuruları bu kanunun kapsamı içindedir. Yani siz bu konuda bir başvuruda bulunursanız bu bilgilerin size ne yapılması lazım? Ulaştırılması gerekir diyelim. Şimdi şıklara bu çerçevede baktığımızda açıklanması halinde devletin emniyetine, dış ilişkilerine, milli savunmasına ve milli güvenliğine açıkça zarar verecek niteliği itibariyle devlet sırrı olan gizlilik dereceli bilgi ve belgeler. A önermesi doğru, kapsam dışındadır. Açıklanması ya da zamandan önce açıklanması halinde ekonomik zarar verme durumu kapsam dışındadır. Sivil ve askeri istihbarat birimlerinin görev ve faaliyetlerine ilişkin bilgi belgeler kapsam dışındadır. Haberleşmenin gizliliği kapsam dışındadır. Fikir ve sanat eserlerine ilişkin bilgi edinme başvurularında bilgi edinme kanunu hükümleri uygulanır. Yani bu kapsamda bilgiye ulaştırmak zorundasınız diyelim. Cevabımız Edirne önermesi olur. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na ilişkin hangisi doğru hangisi yanlış diye bir soru. Şimdi bu sorular özellikle insan hakları bu başlıkta belki de en az soru gelen konulardan biri. Şimdi burada şuna bir dikkat edeceğiz. Şimdi İnsan Hakları Eşitlik Kurumu bir düzenleyici, denetleyici kuruluştur. Bütçede nerede düzenlenmiş? Üçüncü cetvelde düzenlenmiştir. Bu önemli. İki, düzenleyici, denetleyici kuruluş olduğu için yapısal olarak da baktığımızda idari ve mali açıdan özerk bir kuruluştur Eşitlik Kurumu, İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu. Özerklik olduğu için kamu tüzel kişiliğine sahip kuruluşlardan biridir. Peki hangi bakanlıkla ilişkili olduğunu görüyoruz bu kuruluşun? Adalet Bakanlığı'nın ilişkili kuruluşudur. Kanunda doğrudan Adalet Bakanlığı yazmaz, unutmayın. Cumhurbaşkanı'nın görevlendireceği bakanla ilişkilidir der. O yüzden yapısına baktığımızda Cumhurbaşkanı kararıyla nereyle ilişkilendirilmiş? Adalet Bakanlığı'yla ilişkilendirildiğini görüyoruz. Kurul 11 üyeden oluşuyor. Üyelerin görev süresi de 4 yıldır. Kurulun bütün üyelerini kim seçiyor bu anlamda? Cumhurbaşkanı seçmiş oluyor. Arka arkaya iki dönem görev yapan üyeler bir dönem geçmeden tekrar seçilemiyor. Yani bir bekleme süreci, soğuma süreci dediğimiz süreç olduğunu görüyoruz. Şimdi hiçbir makam görev alanına giren konuda merci kurula ne yapamaz bu konuda? İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'na emir ve talimat veremez. Genel kuralımız bu. Şimdi kurul başkanın çağrısı üzerine toplanıyor. Kurulun genel çalışma usulüne baktığımızda toplantılarını başkan yönetiyor. Eğer başkan dışında bir çağrı yapılacaksa en az 5 üyenin birlikte talep etmesi gerekiyor. Yani 5 üye birlikte talep ederse 5 gün içinde toplanmak üzere derhal bir toplantı çağrısı yapılması gerekir. Kurul en az kaç üyeyle toplanacak? Kurul en az 7 üyeyle toplanacak arkadaşlar ve en az 6 üyenin aynı yöndeki kararıyla alacak. Yani salt çoğunlukla karar alır diyebiliriz. Bu genel olarak İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nun yapısına ilişkin bir durum. Şimdi Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'na biz bir başvuru yapıyoruz. Ayrımcılık olduğuna dair bir iddiamız var. Bu iddiadan dolayı bir başvuru yapıyoruz. Bu yapacağımız başvuru takdiridir. Unutmayın. Yani ihtiyari bir başvurudur. Başvurmak zorunda değilsiniz. Peki başvurursanız ne olur? Dava açma süresini durdurur. İdari yargıda dava açma süresinin durduğu durumlardan biridir. Peki ne kadar süre içinde sizin yaptığınız başvuruya cevap vermesi lazım? 3 ay içinde karara bağlaması lazım. Yani cevap Edirne şıkkıdır. 6 ay değil, 3 aydır. Eğer 3 ay içinde sonuçlandırmazsa başkan burada bir defa daha artırmak süreyi 3 ay daha uzatabilir. Yani 3 artı 3 ay içinde karara bağlamak durumundasınız. İtiraz yapılan başvuruları sonuçlandırmak zorundasınız. Yapılan başvurunun ihtiyari olduğunu ama yaptığınızda İYÜK 11. madde kapsamında idari yargıda dava açma süresini durdurduğunu unutmayacağız. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başvuru konusu yapılabilir? Şimdi başvuru konusunda istisnai durumlar var. Açıkça İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu'nda düzenlenen. Birincisi yasama yetkisinin kullanılmasına ilişkin işlemler. Yani örneğin biz bir yasama işlemi konusunda şeye başvuramıyoruz. Parlamento kararı olabilir bu.
Aynı şekilde kanun olabilir, başvuramıyorsunuz. İkincisi, yargısal nitelikte verilen kararlar. Yani yargı yetkisinin kullanılmasına ilişkin işlemlerde yine başvuru yapamıyoruz. Üçüncüsü, Hakimler ve Savcılar Kurulu kararlarına başvuru yapamıyoruz. Dördüncüsü, anayasanın yargı denetimi dışında bıraktığı kararlara yine başvuramıyoruz. Yani anayasaya göre yargı yolu kapalı olan işlemleri hatırlayın. İşte yaşın terfi ve kadrosuzluk nedeniyle emekli ayırma işlemleri gibi işlemler. Onun dışında işte başkanlar kurulu kararları, böyle anayasada belli başlı yargı yolu kapalı işlem diye kabul ettiğimiz spor tahkim kurulu kararları gibi kararlar bu kapsam dışındadır. Şimdi medeni hali nedeniyle bir kişiye ayrımcılık yapılması kurumun en önemli görevlerinden bir tanesi. O yüzden cevabımız nedir? Edirne. Dört tane durum. Çok dikkat edeceğiz. Yasama ve yargı yetkisinin kullanımına yönelik işlemler, Hakimler Savcılar Kurulu kararları, anayasanın yargı denetimi dışında bıraktığı işlemler bu kapsamda konuşacağız. Şimdi bakın şöyle bakarsak eğer, Hakimler ve Savcılar Kurulu kararları Adana doğru bir önerme, kapsam dışı. Yargıtay temyiz merci olarak baktığı davalarda verdiği kararlar, yargı kararları dahil değil. Danıştay kararını da bu kapsamda düşünebilirsiniz. Ceyhan önermesi ise bir nedir? Parlamento kararıdır, yasama işlemidir. Bu kapsamda başvuru yapamazsınız diyelim. Az çıkan konulardan biridir. O yüzden dikkat edin. 82 Anayasasına göre Kamu Denetçiliği Kurumu'na ilişkin hangisi doğru, hangisi yanlış? Şimdi bakın, bizim bir Kamu Denetçiliği Kurumumuz var. Bu Kamu Denetçiliği Kurumu ne zaman kuruldu? Şöyle bir hatırlarsak eğer. Şimdi bu Kamu Denetçiliği Kurumu 2010 Anayasa değişikliğiyle kuruldu. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun şöyle bir özelliği daha var. Bu kurum tüzel kişiliğini de kanunla alıyor. Anayasal kuruluş olmasına rağmen. Şimdi kurul idari ve mali açıdan özerk. Bir, mali açıdan özerk. Kime bağlı? Kamu tüzel kişiliğine sahip. Özel bütçeli kuruluştur diyelim. Peki yapıya baktığımızda bunu görüyoruz. Bu kurulun baktığımızda asıl işi nedir Kamu Denetçiliği Kurumu? İdareye ilişkin şikayetleri inceler. Yani idari bir nitelik taşıması lazım sizin Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurabilmeniz için. Eğer idari nitelik taşımıyorsa ne yapamazsınız? Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuramazsınız. En önemli konulardan biri. O yüzden şeye dikkat edeceğiz. Bu konuya dikkat edeceğiz. Şimdi kamu baş denetçisinin seçilme sürecine ilişkin baktığımızda neyi görüyoruz? 4 türlü seçim öngörülmüş. Birinci turda ve ikinci turda 3'te 2 aranır. Yani 400 aranır. Üçüncü turda salt çoğunluk yani 3'te 1. Dördüncü turda da en çok oyu alan seçilir. Şimdi şöyle baktığımızda oylama gizli oyla yapılır ve 4 yıllığına seçilir. Tekrar seçilme hakkı da olduğunu görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlıdır. Doğru. Kamu Başdenetçisi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 4 yıllığına gizli oyla seçilir. Doğru bir önerme. Kamu Başdenetçiliği Kurumu idarenin işleriyle ilgili şikayetleri inceler. Doğru bir önerme. Kamu Başdenetçisinin seçimi için 4 türlü seçim öngörülmüştür.
Doğru bir önerme. İlk oylamada 367. Eski dönem 367 idi ama şimdiki dönemde nedir bu? 400'dür. Doğal olarak buna dikkat edin. ÖSYM son dönem çoğunluk bağlantılı sorularda özellikle eski şeyi veriyor. Eski bilgileri veriyor. Kafamızı karıştırmasın bunlar. Basit yerden soru kaçırmamakta fayda var diye. Şimdi cevabımız Edirne önermesidir yani. 6328 sayılı Kamu Denetçiliği Kurumu Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri Kamu Denetçiliği Kurumu'nun görev alanı dışındadır? Şimdi kurumun görev alanı idareye ilişkin şikayetleri incelemek. Şimdi buradan bakarsak eğer bizim bu konuda başvuru yapabileceğimiz şey ne olması lazım? İdari işlem olması lazım. Yani biz idari konudaki bir faaliyete başvururuz. İdari eylem, idari işlem konusunda olabilir. O zaman yasama işlemi konusunda başvuramayız. Yani yasama yetkisinin kullanımı kapsam dışındadır. Bir parlamento kararına gidemezsiniz. Örneğin yurt dışına asker gönderme kararı vermişsiniz. Siz bunu nereye götüremezsiniz? Kamu Denetçiliği Kurumu'na götüremezsiniz. İki, yine idari nitelik taşıyacağı için yargı yetkisinin kullanımına ilişkin işlemlere şey yapamayız. Üçüncüsü, TSK'nın sırf askeri nitelikteki faaliyetleri bu kanunun kapsamı dışındadır. Yani baktığımızda TSK'nın sırf askeri nitelikteki faaliyetleri, yargı yetkisinin kullanımına ilişkin faaliyetler, yine yasama yetkisinin kullanımına ilişkin faaliyetler bu kanunun kapsamı dışında karşımıza gelir. Şimdi burada şuna dikkat edin. TSK'nın faaliyetleri demişiz ya soruda. O biraz kafamızı karıştırmaya yönelik bir şey. Şimdi burada TSK'nın bütün faaliyetleri değil, sırf askeri nitelikteki faaliyetleridir. Bütün hepsi bu kapsamda değil. Geniş almış. O yüzden hangileri bu konuda değerlendirilebilir? Kapsamına dahil ettiğimizde burada 2 ve 4'ü bu kapsamda değerlendirebilirsiniz. Ama tekrar dikkat edin. Özellikle bu soruda TSK'nın sadece sırf askeri nitelikte, askeriye özgü olanları kapsam dışındadır. TSK'nın onun dışında bir TSK'nın memuruyla ilgili işlem varsa Kamu Denetçiliği Kurumu'na gidebilir. Yanıtımız Ceyhan önermesidir. Kamu Denetçiliği Kurumu'nda nokta nokta denetçi nokta nokta bilmem ne var. Şimdi denetçi bir, şimdi bir baş denetçi bir de denetçi var değil mi? Şimdi sorumuzun cevabını şöyle diyelim. Bir baş denetçimiz var Kamu Denetçiliği Kurumu'nda. 5 tane de denetçimiz var. Şimdi bunların niteliklerine baktığımızda özellikle dikkat edin. Cevabı D ama bu niteliklerle ilgili birkaç tane konuya değinelim. Şimdi bir Türk vatandaşı olması lazım. 2, baş denetçi seçilebilmek için 50 yaş, denetçi için 40 yaş doldurma şartı var. Yani biraz yaş arıyor. Tercihen hukuk, siyasal bilgiler fakültesi, işte İktisadi İdari Bilimler Fakültesi gibi 4 yıllık eğitim fakültelerden mezun olan eğitim 4 yıllık fakülte mezunlarından aradığını görüyoruz. Şimdi en az daha önce bir çalışma zorunluluğu var. Kamu kurum ve kuruluşları olabilir. Onun dışında uluslararası kuruluşlarda olabilir. Sivil toplum kuruluşlarında olabilir. Meslek kuruluşlarında olabilir veya özel sektörde toplamda en az 10 yıl çalışmış olmanız lazım. Yani 10 yıllık bir şey arıyor. Tecrübe arıyor. Peki üye, siyasi partiye üye olanlar girebilir mi? Başvuru sırasında herhangi bir siyasi partiye üye olmaması gerekir ve aynı zamanda kamu haklarından da yasaklı olmaması gerekir ki seçilebilsin. Cevabımız Denizli önermesidir. Şimdi bu arada hani şuraya ile ilgili ileride bir cevap veririm neyse. Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuruya ilişkin hangisi yanlış? Şimdi Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuru konusunda şuna dikkat edeceğiz. Kimler başvuru yapabiliyor? Gerçek ve tüzel kişiler başvurabiliyor. İllerde valilikler aracılığıyla, ilçelerde kaymakamlıklar aracılığıyla başvuru yapıyorsunuz. Yani başvuru usulü olarak baktığımızda başvuru süreci böyle yürüyecek. Yani zorunlu bir zorunluluk yok yine. Bu başvuru ihtiyaridir ama burada yaptığınız başvuru ne olması gerekiyor? İhtiyari olan başvuru idari yargıda yine neyi durduracaktır? Dava açma süresini durduracaktır. Burada bir tane temel dikkat etmemiz gereken konu var. Kamu Denetçiliği Kurumu'na ben idari başvuru yolu tüketilmeden başvurabilir miyim? Örneğin ÖSYM benim sınavımı iptal etmiş. Ben buna ÖSYM'ye itiraz etmeden doğrudan denetçiliğe gidebilir miyim? Kural olarak gidemem. Tüketilmesi gerekiyor. Bunun istisnası gecikmesinde sakınca bulunan hallerde doğrudan başvuru yapılabilir diyor. Kuruma yaptığınız başvuruya kurum iki biçimde cevap verecek. Birincisi ya reddeder ya da 60 gün içinde cevap vermez, zımni reddeder. Siz bu durumda Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuru süreciniz başlar. Peki ne kadar süre içinde başvuracağız? Kuruma yapılacak başvuru idare tarafından verilen cevabın tebliğinden itibaren veya cevap vermemişse 60 gün içinde reddettiği günden itibaren süre 6 aydır. Biz 6 ay içinde başvuracağız. Kamu Denetçiliği Kurumu da 6 ay içinde karar verecek. 6 ay içinde karar vermezse de kaldığı yerden devam edecek. Cevabımız o yüzden Edirne önermesidir. Kamu Denetçiliği Kurumu kendisine yapılan başvuruyu kaç ay içinde sonuçlandırması gerek? Sonuçlandırmazsa süre yeniden başlar. Biraz önce söyledik. Buradaki sürede 6 aylık süredir. Şimdi burada şuna da dikkat edin. Kamu Denetçiliği Kurumu gerektiğinde tanık da dinleyebiliyor. Gerektiğinde bilirkişi ataması da yapabiliyor. Yani bu süreci bir tıpkı yargının yürüttüğü süreç gibi yürütebilme ihtimali var. Ya aslında kuruma yapılan başvurunun en önemli özelliği şu, kurumun mantığı şu.
Dava açmadan önce tüket diyor. Yani belki idari açıdan sonuç bulabilirsin. Son çare olarak idari yargıya git demiş oluyor. Burada şuna da dikkat edelim. Kamu Denetçiliği Kurumu bizim yaptığımız başvurulara 6 ay içinde cevap vermedi. Süre yeniden başlar. Diyelim ki cevap verdi, talebimizi kabul etti. İlgili kuruma tebliğ eder. İlgili kurum 30 gün içinde talebi eğer uygulamayacaksa gerekçesini Kamu Denetçiliği Kurumu'na bildirir. Yani o bağlayıcı değil Kamu Denetçiliği Kurumu kararları, uygulamama haklarının olduğunu görüyoruz. Şimdi burada yine Kamu Denetçiliği Kurumu ile ilgili şuna da dikkat edelim. Çok spesifik bir bilgi. Baş denetçiyi TBMM Genel Kurulu seçiyor. Denetçileri ise komisyon seçiyor. Dilekçe ve İnsan Hakları Komisyonu'ndan kurulu karma komisyon seçiyor. Buna dikkat edelim sorularda. Seçimler de görev süresi dolmadan 90 gün önceki süreçte seçim süreci de başlıyor. Cevabımız Ceyhan önermesidir diyelim. Şimdi uzun bir bilgi edinme hakkı sorusu. Kurum ve kuruluşlar ayrı veya özel bir çalışma, araştırma, inceleme ve analiz neticesinde oluşturabilecek türden bilgi ve belge için yapılacak başvurulara olumsuz cevap verebilirler. Böyle bir hakkı var, evet. Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na itiraz başvuru sahibinin idari yargıya başvurma süresini durdurur. Doğru. Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu tüzel kişiliği olan özel bir kuruluştur. Tüzel kişiliğe sahip değildir. Ceyhan önermesi cevabımız. Yargı denetimi dışında kalan idari işlemlerden kişinin çalışma hayatını ve mesleki onurunu etkileyecek nitelikte olanlar bilgi edinme kapsamına dahildir. Evet, yargı denetimine dahil olanlar değil ama onun dışında kalanlar dahildir diyelim. Yine devlet sırrı niteliğindeki bilgiler kapsam dışı demiştik. Aşağıdakilerden hangisi bilgi edinme hakkı kanunda yer alan bir düzenleme değildir? Şimdi genel bir soru. Köylerle ilgili özel bir düzenleme yok arkadaşlar. Cevabımız Adana önermesidir. Kısmi erişim imkanından bahseder. Ticari amaçla çoğaltılmamasından bahseder. 15 gün içinde, iş günü içinde erişim sağlanması kuralından bahseder ama neyden bahsetmiyor? Köylere ilişkin herhangi bir düzenlemeden bahsetmiyor diyebiliriz. Buna dikkat edin. Bazen sorularda şey yapabiliyor, gelebiliyor. Şimdi bilgi edinme konusunda arkadaşlar, bilgi edinme kurul, değerlendirme kurulu bir rapor hazırlıyor. Bu rapordan da bahsedeyim. Bu raporlar her yıl Şubat ayının sonuna kadar bütün kurum ve kuruluşlar bilgi edinme süreçleriyle ilgili raporlarını her yıl Şubat ayının sonuna kadar Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na gönderiyor. Kural olarak böyle bir şeyimiz var. Kurul bu toplam raporlardan hazırlayacağı genel bir değerlendirme raporunu, genel raporunu her yıl Nisan ayının sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyor. Yani kurumlar Şubat'ın Ay sonuna kadar Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na gönderiyor. Kurul da Nisan ayının sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyor. Bu raporlar takip eden 2 ay içinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nca kamuoyuna açıklanıyor. Yani biz Türkiye'de hangi kurumun hangi bilgi edinme başvurusunda bulunduğuna dair bilgiyi aslında TBMM tarafından görebiliyoruz. Kural şöyle: Şubat ayı sonuna kadar kurula raporu sunma. Kurulun Nisan sonuna kadar raporu TBMM'ye sunmasıdır. TBMM'nin de bu konuda başkanlığında 2 ay içinde ne yapması, bunu kamuoyuyla paylaşmasıdır. Genel kuralımız budur. Bu sorumuzun cevabı da Adana önermesiydi. Şimdi bir diğer soru yine bilgi edinme bağlantılı bir soru. Şimdi bilgi edinme istemi reddedilen başvuru sahibinin bilgi edinme değerlendirme kuruluna itirazı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi idari yargıda başvuru süresini durdurmaz demiş. Biraz önce söyledik. Bakın unutmayın, eşitlik kurumu da, Kamu Denetçiliği Kurumu da, bilgi edinme kuruluna da yapılan başvurular idari yargıda dava açma süresini durdurur. Cevabımız çıktı Adana ama diğerlerine de bakalım. Red kararının tebliğinden itibaren 15 gün içinde itiraz edilebilir. Doğru. Kurum ve kuruluşlar kurulun istediği her türlü bilgi belgeyi 15 iş günü içinde vermek zorundadır. Bu da doğru. Yine kurula itirazla ilgili karar 30 gün iş günü içinde sonuçlandırılması gerekir. Burada şuna da dikkat edelim. Yani kimler bilgi edinme hakkına başvuru sahiptir? Şimdi herkes bilgi edinme hakkına sahip. Bunda bir problem yok da. Yabancılar bilgi edinme hakkını kullanabilir mi? Genellikle sorularda bu gelebiliyor. Türkiye'de ikamet eden yabancılar ile Türkiye'de faaliyette bulunan yabancı tüzel kişiler isteyecekleri bilgi kendileriyle veya faaliyet alanlarıyla ilgili olmak kaydıyla ve mütekabiliyet kapsamında, yani karşılıklılık ilkesi çerçevesinde bu haktan yararlanabiliyorlar. Yani ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bir mütekabiliyet durumunun olması gerekiyor. Devam edelim. Yukarıdakilerden hangilerinin 4982 sayılı bilgi edinme kanunu kapsamında bilgi verme yükümlülüğü yoktur? Şimdi burada biraz önce aslında soruların başında belirtmiştik. Bilgi edinme, değerlendirme, bilgi hakkı, bilgi erişim 4982 sayılı kanun kamu kurum ve kuruluşlarıyla meslek kuruluşlarını söyler. Şimdi sendikalar, dernekler, vakıflar bu kapsamda değil. O yüzden cevabımız Bursa önermesi olur. Bu videomuzda idari başvuru yollarına ilişkin genel bir soru çözümü yaptık. Bütün aslında konuların içeriğini toparlamaya çalıştık. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.